Hallo. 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 Äh oh. uh, ich sehe Celal. Celal. Äh evet. uh, Celal uh, uh, Turkish uh, very nice. Voilà. <laughs> <laughs> voilà. Celal abi. Evet. Celal abi. My name is Hans Guterman. <laughs> Hans Guterman. Hmm. Benim My name is Hans Guterman. My you... name is Cemrah Hünier. My name is Celal İyi. Jalal Jalal Kaymak. My name is Hans Kutama. Ha. Evet. You? What's your name? Vallahi, bilmiyorum. <laughs> uh, Turkish, Turkay. I love you Turkey. Evet, Türkiye. I love you Turkey. Evet, very very nice. Evet. Very nice. <laughs> Anlamıyorum abi. Turkish? What, what Eşek. is this? What is, what is your name? My, my name, is Eşek. Eşek. <laughs> What is this? Aha, uh -huh. benim. What is this? Eşek. eşek o merkep. Eşek, merkep. <laughs> bu insanın. <laughs> What is this? What is this? Eşek. Merkep. Father. Evet. <laughs> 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 Father. <gülüyor> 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 bu, bu insanın eşeği. Bu adamın eşeği. Hayır, <laughs> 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 oh, okay okay Dünya. Evet. <laughs> <laughs> world, uh, world e, uh, Cook Television Turkay Tourist Tourist Com Tourist Turkay çok güzel siz çok güzel insan çok çok Biz very very güzel siz güzel. de güzelsiniz uh, thank, thank you thank you thank you thank you what is this fasulye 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 what fasulye what is your name fasulye fasulye okay okay do you speak English you Bast, İyi, What's your? Yevik ile yevunu mu akşam yani? Fasulye yemek. Ha? Yo yemek. Bu insan size fasulye teklif ediyor. <laughs> i̇nsan size fasulye teklif ediyor. Bu ne kısım? What's your name? Hey. What's your My name is Celal. Celal, Türkçe Celal. Türkiye Okay, es on very, very nice Türkiye ve köy uh, super. Bizim Bizim köy çok süper. Hı? Kain şu benim. Köy köy. Köy, köy burada. What you yukarı köy. Yukarı <laughs> okçu. <laughs> okay, it's my coming Kom Kameraman Zal. What is this? What is this? My name is. Ee, eşek çifte atmak var. Nasıl? Çifte eşek. Bu ayak böyle çifte atmak var. <laughs> eşek çifte Celal. Evet. Çifte. Oh, Mehmet. Eşek. <gülüyor> çifte. Atmaz. Ha? Atmaz. Skill çok bu skill. <laughs> Miskin bu. <laughs> hey eşek kom. Kom eşek kom. What is this? What is this? My name is... Ki... Suppa. Suppa. super, Ha. Süper. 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 Ha. Suppa, Suppa. Ee, süper und... Uh, what? Yavru bu yavru yavru. Ama what is your name bu? Onu o Suppa'nın o yavrunun anasıdır. <laughs> tamam. İspanya, England, İspanya da geliyor. Japonish, Turkish ve English coming and Turkish. Peki televizyona falan çıkacak mı? Oh, yes, yes. Evet. Televizyon. Ee, evet. Bor evet. TV. TV. Gazetede gazete çıkıyor. E, gazete görüntülü gazete. Görüntülü Türkiye gazete, Türkiye gazetesi. Bizim Türkiye'nin fotoğraflarını işte insanlarını soruyorlar. Türkiye gazetesi, Türkiye gazetesi, Türkiye. Türkiye gazetesi. Türkiye gazetesi evet. görüntülü resim, Türkiye. Bizim resimlerimiz şeye geçici, gazete geçici. Nasıl insanlar olduğumuzu işte yapmalarımızı. Görüntü, görüntü. Evet. Ama very very nice, super. And çok para var sizde? Ya yeah, para yok. Fakir, fakir. What? Fakir. What is... Para yok. Para yok. Ha. Para yok. Sen gel, normal. Siz güzel insan ama para yok güzel insan. Bu güzel Anadolu insanlarının muhteşem hoşgörüsü, Baykuş'un muzipliğiyle birleşiyor ve böylece muhabbet sürüp gidiyor. Türkiye. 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 Yes Türkiye. Yes. Türkiye. Kom. Kom. Türkiye. Very nice. Türkiye. Türkiye. Nice. Türkiye. <laughs> <laughs> Terga. Angelika. Angelika. Petra. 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 Del Piero. Del Piero. Uh, Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Komik e, coming to Turkey. Coming to Turkey. Coming to Turkey. Not komik Komik Coming to Turkey. Coming to Turkey. İyi mi hani? <laughs> Bu eşek bu yavru. Eşek yavru. Eşek nasıl? Eşek süpa. Eşek süpa. Yok. E eşek süpa. Süpa eşek. Süper. E, süper eşek. e süper, eşek süper eşek. Süper eşekman. <laughs> ha. Oh, yes. e süper eşek. Süper eşekman. Oh yes. Superman. Süper eşekman. Yok yok. Süper. Eşek bu adı işte bir yürü, Bir insan gibi yürüyüp gelir. <laughs> Oh yeah yeah. Uh, geveze eşek no? Yok geveze değil. No? Akıllı eşek. Şişmiş kas var. Kavga etmek var mı? Zerre Görüşmek ikiye bir olsun var mı? Kavga yok, tepik yok, camuş yok. Miskin çok güzel. Oh. İnsan gibi geldik gelir, yayılır. İnsan gibi yayılır. Oh oh very very nice. But, uh, papa, uh, papa? Yok. Gel enişte. enişte Ha, Nasıl enişte <gülüyor> enişte <gülüyor> Ablam almış. <laughs> ha. ha? Biraz konuşmak siz, Celal. Turist çağırmak, turist. Ne? doğru o, boyunca. Boyunca. konuş. Turist, ya, konuş. turist çağır. Nasıl konuşucuk? E, konuş baba biraz, turist. Yok, <laughs> Yo, sen bilmiyorum, bilmiyorum. Türkçe biliyor. Türkçe. <laughs> O... Biraz anlat. Efendim. Anlat. <laughs> ne anlatacaksın? <laughs> Bak öyle <iyi>, anlat da. <laughs> ne anlatak İşte şu bostana yedik. bostandan geldik. O ya doğru. üzüm ye. O doğru, o üzüm koparak üzüm ye. Ben anlamam <laughs> anlamamak. O Ben İngilizce e, bilmek o My, name is... Size üzüm teklif etmek <laughs> istiyorum. üzüm yemeniz için. My name is... Üzüm teklif etmek? <gülüyor> <gülüyor> ha. My name is... Size üzüm... <laughs> yedirmek istiyorum. Üzüm üzüm. Üzüm Vas ise özüm. He sen ye yiyecek mi dostum? Oranın tadı da yoktu şimdi ya. Nasıl tadı yok o tadı var? Hans oranın mal ve zinlan Üzüm Üzüm Salkım salkım üzüm mal var. He. Vasım oran. Valla sen ben anlamadım sen. Hans, my name is Hans, Hans, Hans Güterman. Üzüm. Ha, my name is Üzüm. Eee, İyi mi? İyi. Afiyet Ye. olsun. Afiyet olsun. Güzel. Okay. İyi, iyi mi? Baş? İyi mi? Dadı iyi mi? I don't know. Dadı iyi mi? Dadı dadı. My name is Tat Tat. Tat demek istiyor. <laughs> Tadı güzel mi diyor? My name is Tat. Ha, güzel mi? Güzel. My name is Tat. Ha. Evet. ha. İyi mi bu? Okay, very well. Very well that. Evet. Çok çok güzel. Çok güzel. My name is çok güzel. My name is çok. Güzel. <laughs> ha, İngilizce ne öğrendin sen? Okulda. <laughs> Kim öğrettiyse sana Berbat öğretti. Sen benim Türk olduğumu anlamadın mı? <laughs> Anladın yani, da. Yo, cincim, <Gülüyor> <Gülüyor> no, no. <Gülüyor> yok. "Dedeğim kız aslında" diyeceydim. Yok bırak. bıraktım Sen benim Türk olduğumu anlamadın, değil mi? <laughs> Baba darmadağın oldun ya, Celal Baba. Allah Allah. He? Yok ya. He? Sen ne, oğlum sana İngilizce kim öğretti ya? Engin Öğretmen. Engin Öğretmen mi? He. Şu Engin öğretmeni Engin bilgilerinden dolayı teşekkür et. Ne o, my name is Üzüm falan böyle böyle tanıtılır mı oğlum İngilizce? Vallahi <laughs> <laughs> bize bu kadar öğretti. De, İngilizce öğretmeni sana my name is Üzüm mü diyor? <laughs> Yok, işte... Atıyorsun sen de ya. Yani. İşte... An... <gülüyor> <gülüyor> Aynen, tamam işte. Eee baykuşun İngilizcesi ancak bu kadardır. Siz siz olun baykuşun dine sakın ha, sakın düş.